Revitdaşlar, bu video 55. videonun devamıdır. Yani bir önceki videonun devamıdır. Bir önceki videomuzda bildiğiniz gibi bir takım çalışmalar yaptık. Burada 15 tane kadar jenerik model oluşturduk. Şimdi bu 15 tane dediğimiz neresi? Şu 1, 2, 3, 6 tane şuradaki dar bant, 6 tane de ortalarındaki kare, 12, 15 tane jenerik modelimiz var. Şimdi bu jenerik modeller haricinde olanları seçip onları gizleyelim ki seçimlerimiz daha kolay olabilsin. İlk önce ortadan başlayalım. Şunları seçelim mesela. Buradan Curtain System'e girelim. Bunları da Isolate Element'le diğerlerinden ayırmış olalım. Burada Architecture Curtain System'dan ilerliyoruz. Şu bizim 150'ye 300 santimlik Curtain System default'umuz. Edit Type'la bunu bir duplicate edelim ve buna bir isim verelim. Burada 450'ye 450 6 tane orta kare diye bir isim verdik. İlk yapacağımız iş curtain panellerde 4 tane seçeneğimiz var. Şu anda none'da. Boş da olabilir, cam olabilir veya solid olabilir. Biz solid seçiyoruz. Spacing'i grid 1 için 450, grid 2 için de 450 milim olarak tarifliyoruz. Apply, OK dedik. Şimdi Select Multiple seçili olduğu için bunların hepsini seçersek şayet ve Create System dersek 450 450'lik gridlerimizi sağlamış oluruz. Şimdi malzeme için şuraya gelelim. Seçimimizi yap, filter diyelim. Check none dedik. Sadece Curtain System ve Curtain panelleri bırakacağız. Diğerlerini gizleyeceğiz yine. Apply, OK dedik. Şuradan Hide Element'te gridleri ve generic modelleri gizlemiş olduk. Şimdi malzeme tarifi için bir tane modülü seçelim.
Görüyoruz ki burada solid olarak bizim malzemelerimiz tariflenmiş. Bunu sadece rename edebiliyoruz. Fakat şayet bu kilidi açarsak buna yeni bir duplicate ile isim vermemiz mümkün. Solid yerine 450 milim 450 milim döşeme malzemesi dedik. OK'ledik. Ve constraints'te offset'imizi 0, dimensions'da thickness'ımızı da 50 milime ayarlıyoruz. Malzeme olarak da ya buradaki 1, 2, 3 diye tariflediğimiz bir malzemeyi yahut da başka bir şeyi ayarlayabiliriz. Burada seçim tamamen size kalmış bir olay. Softwood lumber mesela seçelim veya sash seçelim. Ve use render appearance dedik. Appearance olarak da şunu bu duplicate edelim. Bunu yeniden adlandırdık. Şu resme bakıyoruz. Burada ölçülerimizi 450'ye 450'ye ayarladık ve done dedik. Bu ayarımızı yaptıktan sonra apply OK dedik. Malzeme tarifini de bu şekilde tarifledik ve burada gördüğümüz gibi şöyle bir malzememiz oldu. Şimdi bunların tamamını seçip de şuradaki pinleri kaldırırsak artık biz bu malzemeleri diğerlerine taşıyabiliriz. Yani burada da yöntem daha önce gösterdiğim yöntemlerden biri veya Match Type Properties ile buradan gelip malzememizi seçebiliriz ve diğerlerine rahatlıkla taşıyabiliriz. Bu şekilde diğerlerini de tamamlayıp döneyim ben. En son bu iki tanesini de yaptıktan sonra bu işlemimizi tamamlamış olduk. Göbeklerimiz bizim seçtiğimiz malzemeyle tamamlanmış oldu. Bundan sonraki aşamada şuradan işte 2, 4, 6 taneyi yaptık. Bunun etrafındaki bantı tariflemek olacaktır. Reset Temporary Hide and Isolate ile geldik. Artık şu şeyleri seçebiliriz.
Yine bir filtre uygulayalım. Check none diyelim. Şu çizgileri, döşemeyi, curtain system'ları seçip bunları bir gizleyelim. Hide element'te gizledik. Şimdi artık seçimimiz daha kolay olabilir. Kontrola basarak seçimlerimizi çoğaltıyoruz. Şimdi bunları bir isolate edelim diğerlerinden. Artık burada daha kolay çalışma şansına sahip oluyoruz. Architecture, Curtain System'ına geldik. Şurada Edit diyoruz, Duplicate dedik. Buna bir isim veriyoruz. Buna da 1200'e 1206 tane orta bant dedik. Şuradaki ölçülerimizde yine 1200'e 1200 yapalım. Ortadaki 900'lü bir 30 daha alsak 1200 eder. Şöyle bir deneyelim bakalım neyimiz olacak. Select Multiple'dan bunların hepsini seçiyoruz. Bir tanesini bir deneyelim bakalım ne çıkaracak. Evet, iki tanesini böyle, bir tanesini böyle verdi. Şuradan da böyle bir şey yaptı. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde oluşturalım. Edit Type'la buradaki ölçüyü belki değiştirebiliriz. 60-60 yapsak sanki daha iyi duracak görünüş olarak. Apply OK dedik. Yani biraz daha iyi. Yine de şurada bir kare çıkıyor, 60. Şurası 90, 120, 150, 75'e 75 deneyelim. 750'ye 750. Burada tamamen sizin ne kadar hassas olduğunuza bağlı. Sanırım 75'e 75 daha güzel oturdu. Yapacağımız olay yine daha öncekinde olduğu gibi şuradan seçimimizde bazılarını, mesela şu gridleri ve generic modelleri gizleyelim. Hide elementle seçimimiz daha kolay olur. Şuradan bir tanesini alalım. Daha doğrusu hepsini alabiliriz. Şöyle seçer ve bunları unpin yaparsak Şuna bir edit type ile duplicate edip isim verelim. 750 750 6 tane orta bant diye isimlendirdik. Yine burada offsetimiz 0 olsun. Yoksa yukarıda çıkar. Kalınlığımız da 50 milim olsun. Malzeme olarak da bizim 2 numarayı burada koyabiliriz diye düşünüyorum. Koyalım bakalım nasıl gözükecek. Apply. OK dedik. Evet, bence güzel oldu. Şimdi bunu şöyle tamamını seçtik. 30 tane 4, 4 kere 6 24 fazla. Neyse, şuradan gidebiliriz. Yine bir öncekinde olduğu gibi en sağlam yöntem olsa gerek. Şuradan malzememizi alıyoruz. Diğerlerine taşıyoruz. Ben bunları tamamlayıp dönüyorum. Son parçaları da işaretliyoruz. Bazen Revit'te grafik olarak böyle bazı aksaklıklar olabiliyor. Bunları hidden line'a getirip tekrar realistic dönersek düzeliyor. Evet, orta bantları da bitirmiş olduk. Şimdi sıra geldi şu kısmı yapmaya. Bunun için yine şuraya döndük. Reset Temporary Hide dedik. Efendim. Şimdi yine bir gizleme işlemi yapacağız. Check none dedik. Curtain sistemleri istemiyoruz. Floors da istemiyoruz. Lines da istemiyoruz. Generic modeller kalsın dedik. Apply, OK. Bunlar hide elementle gitti. Şimdi şunu aldık. Bunu isolate ediyoruz bu sefer. Burada da <clears throat> yine Architecture Curtain System Edit diyoruz. Duplicate ile bir isim veriyoruz. Ve bu isimde de yeni bir şey yaratmış oluyoruz. Bir orta alan diyelim buna da.
OK dedik. Ölçülerimiz 600'e 600 olsun. Apply, OK. Seç ve create. Bunu da yaptık. Şimdi buradaki malzeme ile ilgili olarak ne yapabiliriz ona bakıyoruz. Şuradaki bir malzeme, bunu sanırım şeyde solid type olarak kullanmak mantıklı. Çünkü çok fazla sayıda bizim şeyimiz var. Karemiz var. Edit type ile geldik. Rename ettik. Orta ve dış 600'e 600 milimetre marküteri dedik mesela. OK dedik. Bunu yine şuradan offset'ini 0, kalınlığımızı da 50 milim olarak ayarlıyoruz. Bizim bir numaralı malzememizi buraya atayalım. Apply, OK diyelim. Şu malzememiz atanmış olsun. Aynı şekilde şu dışta kalan da bu tipte olacaktır. Onu da ayarlayalım. Nasıl ayarlarız onu da? Şuradan yine Reset Temporary Hide. Bu filtreleme işlemi çok işimize yarayan bir olay. Floors ve Lines'ı seçtik. Bunları gizledik. Ondan sonra şu alanı seçtik. Bunu Isolate Element'le getirdik. Architecture Curtain System. Şu alanı seçtik. Bizim orta alan 600'e 600 şuydu galiba. Apply dedik. Orayı da şu ve şu karakterler aynı oldu. Geriye kaldı şuradaki dar bantımız. Onu da belki şu koyu renkle yaparsak güzel bir şey çıkabilir. Onu da deneyelim.
Yine Reset Temporary Hide diyoruz. Buradan çıkmamız lazımdı. Şöylece filtremizi uyguladık. Şunların hiçbirini istemiyoruz. Döşemeleri de istemiyoruz. Çizgileri de istemiyoruz diye düşündük ve bunları hide ettik. Şimdi şunu seçtik. Bunu isolate ediyoruz. Geldik buraya. Şimdi burada aynen şunda olduğu gibi 75'lik şeyi seçebiliriz. Curtain System nedir? Select Multiple dedikten sonra şuradan 45'e 45 orta kare, 120'ye 120 şuydu galiba. Bunun adını değiştirmeyi unuttuk. O yüzden öyle kaldı. Burası da sanırım güzel oldu. Şimdi buradan bir tane unit seçelim. Edit type diyelim. Bunun tipini 2 yapalım. Apply, OK. O hepsi değişti. Bunu şey yapmamız lazım. Bir daha geri gelelim. Şuradan 60'a 60 orta alan değil. Bunu duplicate edelim. Orta dış bant. Dış bant diyelim. OK. Curtain panel 70'e 75'e 75 orta bantla aynı yapalım bakalım. Nasıl çalışacak? Evet. Bu şekilde bir düzenleme yaptık. Peki şu en dıştaki alanda mesela biz şey yapmaya çalışsak nasıl yapardık? Checkered board gibi, yani damalı gibi bir şey yapmaya çalışsak veya gelişi güzel kareler oluşturmaya çalışsak nasıl yapardık? Orada da bu sefer şunları gizleyelim.
Seçelim ve bunları hide element diyelim. Şunu alalım. Bu sefer isolate, burada gidelim. Şimdi mesela dış bantta bir dolu bir boş, bir dolu bir boş gibi değil de yani bir koyu bir açık renk gibi bir şey yapmak istiyoruz. O zaman nasıl yaparız? Şurada geldik. Şunu seçtik. Veya tamamını seçelim. Bunları bir unpin yapalım. Şimdi şu malzeme için Edit Type ile gelip duplicate edersek damalı diyelim. 60'a 60 marketeri 2 OK. Buradan başka bir şey seçelim. Mesela 3 numara neymiş? Cork, mantar. Onunla işimiz olmaz. Clad white, cherry, copper. Door frame malzemesi alalım mesela. OK dedik. OK dedik. Baktık, şöyle bir şey çıktı. Tamam. Şimdi burada yine yaptığımız gibi şunu seçelim. Bakın, böyle gördüğümüz gibi bunların şeyini, karolajındaki malzemeyi böylece değiştirme şansımız oluyor. Bu da değişik bir yöntem olarak elinizin altında bulunacak bir yöntem diyebiliriz. Böylece bir döşeme üzerinde ne kadar farklı şeylerin nasıl yaptığımızın görüldüğü aşikar. Yani ne kadar çok teknik ve yöntem bilirseniz işinizde o kadar güzel şeyler yaratma şansına sahip olabilirsiniz. Bu yöntemleri nerede ve nasıl kullanacağınız artık size kalmış bir olay. Ama bence bu çok hoş bir çalışma Tekniği böylece yani şöyle bir mekanda tasarımcı olarak sizin ne yapmak istediğinizle ilgili teknikler artık elinizin altında. Tabii biz hiçbir duvar bilmem ne falan göstermedik. Bunu bir döşeme parçası üzerinde gösterdik. Ama siz bunu cephede de uygulayabilirsiniz, duvarda da uygulayabilirsiniz. Bütün yüzeylerde uygulayabilirsiniz. Özetlemek gerekirse, önce bir jenerik model yaratıyorsunuz. Daha sonra o jenerik modeli kategori olarak mutlaka ve mutlaka jenerik model veya mass olarak seçiyorsunuz. Daha sonra Architecture altında bulunan Curtain System uyguluyorsunuz. Curtain System'da ölçülerinizi belirliyorsunuz ve Solid seçiyorsunuz. Daha sonra işte malzemelerle oynayarak böyle bir neticeye varıyorsunuz. Benim özetle bu konuda söylemek istediklerim bundan ibaret. Revitdaşlar.